Arkadaşlar bu konağın üst katlarına çıktım o kediye bakıp çağırabilmek için. Maalesef burada bir box'la bırakılmış, box'ın içinde ölü kedi buldum. Of. Gel yavrum, bari seni kurtaralım. Gel anneciğim, gözünde pisi pisi ot var, karnında yarık var. Gel çocuğum. Çocuğum neredesin? sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Ee, tüm kedi severlerimizin Kediler Günü'nü kutluyoruz. Bugün işte biz de Patikara olarak yine bir kedi daha kurtarma operasyonundayız. Bu çocuğumuzun, Hacı Bayram çocuğumuzun hem gözüne pisi pisi otu saplanmış kör olmak üzere hem de karnında bir e, yarık var. Şimdi Patikara Derneği'nden e, Begüm arkadaşımız operasyonumuz için ekipman hazırlıklarımızı yaptı, kurdu. İnşallah bu çocuğumuzu bugün kurtarıp sağlığına kavuşturmayı planlıyoruz. Bu çalışmalar için lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Patikara yaşatır, dayanışma yaşatır. sekiz Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, Begüm Patikara Başkan Yardımcımızla bu çocuğu aldık. Hacı Bayram'dan yakaladık. Görüyorsunuz gözünde ne kadar felaket bir ot var. Kör olmak üzereydi. Şu an göremediğiniz bir de karnında yarık var. Çocuğumuzu iki saatlik uğraş sonucunda tuttuk. Şimdi kliniğe yetiştireceğiz. Lütfen bu dayanışma gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla canımız var tedavide. Bak bu çocuk bu acıyla duruyordu. Biz görmesek bunu gören yok, duyan yok. Bu çocuğun hiçbir desteği yok, sponsoru yok. Ee, kliniklere hayvan sokamayacak haldeyiz. Çok fazla canımız var. Lütfen bu çocuk için desteklerinizi bekliyoruz.